Yılın Öğretmeni Ödülü var efendim. Öncelikle ödülü vermek üzere Milli Eğitim Bakanlığı Eski Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürümüz Sayın Ömer Balıbey Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Efendim, iki bin yirmi bir yılında yüz yirmi bir ülkeden on bin iki yüz öğretmen arasından dünyanın en iyi elli öğretmeninden biri ilan edildi. Yine iki bin yirmi birde Milli Eğitim Bakanlığı'yla Türkiye Zeka Vakfı İşbirliği'nde yılın fark yaratan öğretmeni seçildi. Küresel çapta yılın ilham veren öğretmeni ve ODTÜ Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından da en iyi uygulama sahibi ödüllerine hak kazandı. Dezavantajlı gruplar adına elli iki sosyal sorumluluk projesi yürüttü. TEGEV, AÇEV, İLO bünyesinde toplam, e, toplum gönüllüsü olarak faaliyetler yürütüyor. Bir endüstri meslek lisesi öğrencisi grubu için tasarladığı English the Street projesi sayesinde küresel çapta ödüller aldı. Yılın Öğretmeni ödülünü Ünye Mehmet Necati Vidanli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Sayın Muhammet Aydın alacak efendim. Sahneye davet ediyorum. Kıymetli hocam, sizden birkaç söz almak isteriz. Buyurun efendim. Nasıl isterseniz.
Değerli eğitimciler, kıymetli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu sene dokuzuncusu düzenlenen Yılın Eğitimde Başarı Ödülleri'ne, Başarı Ödülleri'nde beni yılın öğretmeni olarak onurlandıran başta Cem Bey, Artı Eğitim Dergisi ve Eğitim Tercihi ailesine şükranlarımı sunarım.
Hep denir ya çocukluk hayalimdi diye. Hakikaten öğretmenlik benim çocukluk hayalimdi ve on yedi senedir çok farklı coğrafyalarda yalnızca atanmış bir öğretmen olarak değil, adanmış bir cumhuriyet öğretmeni olarak dezavantajlı grup, özellikle dezavantajlı gruplar adına, e, o mütevazi mahalleler dediğimiz dezavantajlı gruplar adına onların küçücük odalarında sonsuz olasılıklar arayışına ortak olmaya çalışan bir öğretmenim. Ve baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapan, yapandır bilinciyle ve koşulsuz sevginin iyileştirici gücüne inanan bir öğretmenim. on yedi senedir elli iki sosyal sorumluluk projesine imza attık çocuklarımla birlikte. Ve ben de, e, işte bu değerli ödülü tıpkı bizler gibi sevgileriyle minicik tohumlardan kocaman gül bahçeleri, e, elde eden bütün yürekli öğretmenlerim adına bu ödülü kabul etmek istiyorum. Ayrıca, e, on yedi senedir farklı coğrafyalarda her gün iyi ki öğretmenleriyim dediğim çocuklarım adına kabul etmek istiyorum. Ve en çok da yedi senedir gururla görev yaptığım ve heyecanla Ordu'da dönüşümü bekleyen Ünye Mehmet Necati Vidinli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri adına kabul etmek istiyorum. Ve tabii aileme bana hayal kurma fırsatı verdikleri için. Değerli konuklar, çok sevdiğim bir sözle bitirmek isterim. Hep denir ya, hayatta ne kadar çok şey başardığınız değil, başardığınız işlere sevginizi ne kadar çok kattığınız mühimdir. Ve sizi bu sevgi zengin kılar. Ben de Muhammed öğretmeniniz der ki, e, biz öğretmenler dünyanın en zengin, en varlıklı insanlarıyız. Çünkü bizim en büyük mal varlığımız çocuklarım dediğimiz öğrencilerimiz ve onların mutluluğudur. Sonsuz olsun. Çok teşekkürler.
Yılın Öğretmeni Ödülü Ünye Mehmet Necati Vidinli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İngilizce Öğretmeni Sayın Muhammet Aydın Beyefendi'ye gitti. Çok teşekkür ederim. Ömer Hocam buyurun efendim.
Maşallah aslan gibi, bak gördünüz mü, genç öğretmen. Duayen bir öğretmen, genç bir öğretmen ama ben gerçekten biraz önce İbrahim Taşel hemşerimiz de çok güzel ifade ettiler. Özel okulların çok sıkıntıları vardı. Adem Bey de söylediler ama Cem, Cem her zaman bu şeyde kendi yağıyla ayakta duran bir kardeşimiz. Ben de kardeşimle çok mutlu oldum. Çok tebrik ediyorum. Yolun açık olsun. Ee, bugün Kurtuluş da burada. Bizim geçen sene beraber olduğumuz Nazmi Arıkan kardeşimizi kaybettik. Bana da Cem haber vermişti zaten. Hocam dedi haberin var mı? Yok dedim. Çünkü biz İbrahim Arıkan, Nazmi Arıkan ta Yozgat'tan bizim gönül bağımız olan insanlardı. Allah rahmet etsin kardeşimize. Ee, bir de madencilerin bugün tekrar onları da rahmetle analım. Ben bir şey söylemek istiyorum iki dakika sonra Bugün konuşan Milli Eğitim Müdürümüz Adem Bey, Mersin'de çok yakın takip ettiğimiz, bakanlık olarak da çok takdir ettiğimiz bir Milli Eğitim Müdürümüz. İstanbul'da da beraber çalıştık, uzun süre çalıştık. Aramızda gene beraber çalıştığımız Hüseyin Özcan var. Edirne Milli Eğitim Müdürümüzdü. İlyas Bey var. Arkadaşlarımız böyle güzel bir aileydi ama gittiği yerlerde çok başarılılar. Şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı özeli resmisi yok ama öznede öğretmen vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen olmazsa olmazıdır. İşte fark yaratan öğretmenleri iki bin on üç yılında Genel Müdürlüğe gittiğimizde biz yapmıştık. Yılın öğretmeni seçerken Kaymakam Hanımı, Milli Eğitim Müdürü Hanımı falan hanım değil de fark yaratan öğretmenler gelsin demiştik. Ömer Dinçer Bey zamanında ve o zamandan beri de devam ediyor. İşte fark yaratan bir öğretmen de burada. Ben bütün dostları gördüm. İbrahim Bey çok güzel bir şey söyledi. Ben de onu söyleyeyim. Bugün aslında çok yoğun bir işim vardı benim. Olmamam gerekiyordu. Cem dedi ki, ya hocam mutlaka gel genç, mutlaka arkadaşları görsün, herkesi görsün dedi. Geldik, bütün gördük, kızları, erkekleri, bayanları, genel müdür, herkesi gördük. Ben için çok mutlu oldum. Hepinizin yaş olarak da bir Erol Bey var. Dışında hepinizin gözlerinden öpüyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. E, Cem, seni tekrar kutluyorum. Senin de başarılar diliyorum ya. Devamı gelsin inşallah.